Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikli isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Dünya neresine giderseniz gidin karşınıza Trabzonsporlu taraftarlar çıkar ve sayenizde videolarımızın onların önüne düşmesini de istiyoruz. Yani parmaklarınızın çalışmasını, bu hatırlatmayı 20.000 aboneye gelene kadar sürdüreceğim. Kurtulmanız için bir an evvel abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Evet, sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu ayrıntıyı hatırlattıktan sonra şapkamı göreceksiniz. Bugün Dünya Kasketler Günü. Trabzonspor kutladığı için ben de taktım. Çünkü Trabzonspor videosu yapıyoruz. Bu da çok ayrıntılı, özel bir durum arkadaşlar. Rahmetli iki teknik direktörün vazgeçemediği Özkan Sümer ve Ahmet Suat Özyazıcı'nın bu alışkanlığını biz de Trabzonsporlar'da sürdürüyorlar. Evet, şimdi Trabzonspor'u ayrı bir noktaya koymaya başladık. Özellikle son haftalardaki kazançlarıyla beraber hem rakamsal bazda hem de sportif açıdan kazanırken diğer taraftan artık son haftalara girilen bu günlerde futbolda adından söz ettirmeye devam edecek. Bakın, Trabzonspor'un büyüklüğünü tartışanlar var. Onlara şöyle bir cümle kurmuştum. Eğer ki tartışıyorsanız o takım size bir atar, sizi şampiyonluktan eder. İki atar, kümeye atar. Bu tür konuşmaları yaparken dikkatli olmanız gerekiyor. Diğer taraftan Bordo Mavili ekip artık kupayı almak istiyor. Yarı finale yükseldi. Rakibi Karagümrük ve bu turu da geçeceğini düşünüyoruz. Ancak bazı talihsizlikler var. O talihsizlikler de işte yaşamış olan önemli bir sakatlık. Bakalım Abdullah Avcı yerine kim oynayacak? Bu durum Trabzonspor'u ne kadar sarsar? Bu bilgileri vereceğim ve iki futbolcu Trabzonspor'un kapısında yatıp kalkıyor. Bir isim de Bordo Mavili ekibe gelmeye can atıyor ve scout ekipleri o futbolcu ya da futbolcuları için Trabzon'a geliyorlar. Bu bilgileri vereyim. Videom biraz uzun sürebilir. Affınıza sığınacağım ve sıkılmadan izlemenizi de rica edeceğim. Evet, Trabzonspor'da transferde ısrarcı. Talihin böylesi Onuachu sakatlandı. İlk edindiğim bilgiler, Trabzonspor'dan tam olarak bir açıklama gelmedi ama kolu kırıldı, ezilmeler varmış ve kırık da varmış. Küçük bir kırık tespiti var ama kırık kırıktır. Oyuncu 4 ila 6 hafta arası olmayacağı yönünde. Bu da oldukça zamansız ve üzücü bir durum. Tam da Trabzonspor böyle havasını yakalamış giderken biraz onların geri dönüşüyle birlikte 1-2 futbolcu demeyin arkadaşlar. 1-2 futbolcu dediğiniz zaman gördüğünüz üzere bir Manuel geldi, bir Onuachu geldi, bir de Trezeguet katıldı. Trabzonspor'un çehresi olduğu gibi değişmişti. Fakat bu talihsiz sakatlık Bordo Mavili ekibe gönül veren taraftarları üzecek. Abdullah Avcı'yı düşündürecek. Haliyle kupa konusunda bu kadar iyi ilerleme yakalamış giderken diğer taraftan rakibi Beşiktaş'ta havasını yakalamış ilerlerken Trabzonspor'da yaşanılan bu sakatlıklar ki Umut Güneş geri dönüyor. Onu Trabzonspor için büyük bir kazanç olarak nitelendirmeyebilirsiniz. Ama diğer taraftan Onuachu için aynı sözleri söyleyemeyiz. Ve Enis Destan yerini tamamlayacak ama bana kalırsa Trabzonspor Umut Bozok'u da kadrosuna bir an evvel katmalı. Katmalı derken elindeki bir futbolcu bir an evvel ondan faydalanmayı düşünmeli. Yoksa bu süreci hani sadece hava topları ve yerde biraz daha ağır olan, yine de golcülüğünü konuşturan Enis Destan'la sürdüremeyebilir. Risk almaması gerektiğini düşünüyorum. Ve o futbolcular için dedim ya, Trabzon'a geliyorlar. Şimdi Trabzonspor'un bir projesi daha vardı. Bu da kolej projesiydi ve Türkiye'nin, dünyanın çeşitli bölgelerinden scout ekipleri, altyapı yatırımları için çeşitli bölgelere gidiyorlardı. Trabzonspor'da 2 hafta sonra bazı isimleri Trabzon'a davet etti ve çalışmalarını onlarla birlikte yürütecekler. Yani altyapı için Türkiye'nin dört bir yandan, hatta dünyanın dört bir yanından futbolcu keşfi için bir ekip oluşturuyorlar. Bu da çok güzel bir şey. O geniş ekiple birlikte zenginleştirilmiş bir altyapı sağlanmış olacak ve 1-2 hafta içerisinde Trabzon bu konuda adımlar atmış olacak ama scout ekipleri bir daha erken gelmiş olacak. Aslında Trabzonspor bu projesiyle çok övünüyor. Bunu belirteyim çünkü bu konuda oldukça geride kalmıştı. Şimdi ilerleme zamanı geldiğini düşünerek bu hamlesi spor otoriteleri tarafından da doğru karşılanıyor. Ben de onlar gibi düşünenlerden biriyim. Ve bir futbolcu var ki Trabzonspor'un kapısında yatıp kalkıyor. Yani yatıp kalkıyor derken iki futbolcu için bunu söyleyeceğim. Biri Redmond arkadaşlar. Beşiktaş'ın eski yıldızı. Beşiktaş haber gönderip duruyor. Red cevabı alıyor. Fenerbahçe'ye haber gönderdi, bir kenara koydular. Ancak Fenerbahçe rotasını başka bir isme çevirdi. Şimdi oyuncu Burnley takımında oynuyor ve kadro dışı bırakıldı. Yani o Beşiktaşlı günlerini hayal ediyor, çok istiyor ve Beşiktaş'ın kapısı ona kapandığından dolayı 10 numara arayışında olan Trabzonspor'a beni alın diye haber gönderip duruyor. Ve gelmek için de Trabzonspor'un kapısında yatıp kalkıyor. Biraz abartılı cümle kurmuş olacağım ama menajeri sık sık Trabzonspor'u rahatsız ediyor. Ve bu konuda karar henüz verilmiş değil. Devre arası olsaydı tamam diyecektik ki olabilirliği vardı. Burada Trabzonspor'un transferi, daha doğrusu göndermiş olduğu Bakasetas'ın İngiltere'deki bu teklifi reddetmesinden kaynaklanan bir durum olmuştu. Yoksa devre arasında Redmond Trabzonspor'a gelmiş olacaktı. Ve bir başka isim Karadeniz ve o ismi için de biraz ısrarcı. O da sol bek futbolcusu. Aslına bakarsanız bir öneriydi ve Brezilyalı ki bu yıl galiba diyorum çünkü geçen sezon Hırvat bölgesinden, Doğu Avrupa bölgesinden transferler yapan Süper Lig ekipleri olmuştu. Rotayı Arjantin ve Brezilya'ya çevirmiş durumda olacaklar gibi gibi diyorum. Çünkü Brezilya basını ısrarla bir sol beki Trabzonspor'a öneriyor. O sol bekle ilgili daha evvel video yapmıştım. Hakikaten iyi bir futbolcu, onda belirttim. Yaşı da 23. Karadeniz devi bu transferi gerçekleştirdiği takdirde iyi bir takviye yapmış olacak. Ve diğer taraftan kiralıklarla ilgili kararlar verildi. Sağ bek ki ben en başından beri ifade ediyordum. Yeterli bulmuyordum. Trabzonspor'un ayarındaki bir futbolcu olmadığını düşünüyordum. İyi niyetli, çalışkan ama yetersiz bulundu ve geri gönderilecek. Yani satın alma opsiyonu kullanılmayacak. Böyle karar alındı. Mehmet Can'dan bahsediyorum. Sağ bek oyuncusundan Schalke'ye geri dönecek. Ve Trabzonspor'a gelmek için gemileri yaktı, can atıyor dediğimiz o futbolcu da İşin doğrusu belki şaşıracaksınız ama hani Manier'in Trabzonspor'a tavsiye ettiği bir 10 numaraydı. İşte burada Redmond konusu şöyle bir karmaşık hale aldı. Neden? Şimdi o da bir yabancı ve gelecek sezon yabancı sayısı Süper Lig'de 12'ye düşürülecek. Eğer ki kulüpler bastırıp da TFF'yi fikrinden caydıramazsa 12 yabancı ile oynanacak bir ligde. Şimdi o futbolcu daha evvel de ifade ettiğimiz gibi Meunier tuttuğundan dolayı olsa gerek, yaşından dolayı Trabzonspor şöyle bir düşündü ama hatta Manuel oyuncuyla teknik direktör Abdullah Avcı'yı görüştürdü. Yani yazıldığı gibi Trabzonspor onun değil, o Trabzonspor'un peşinde gelmek istiyor. Çünkü yaşı 34 ve teklif yok. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Alman futbolcudan bahsediyorum. İsimli arkadaşlar Jorginho ki hani önemli de bir isim, marka bir isim. Alman milli takım formasını 48 kez terletmiş olan bir isimden bahsediyorum. Yaşına bakıp da aldanmamak gerekiyor. Çünkü hani Pepe diyebilirsiniz ama o bir Afrikalı arkadaşlar. Yaşı da yok ama o bir Afrikalı. Biliyorsunuz bu Avrupa ülkeleri futbolcular disiplinli olurlar. Oyuncu Trabzonspor'a gelmek için can atıyor. Manuel üzerinden sürekli olarak Trabzonspor'a haber gönderiyor. Son görüşmeler yapıldı. Henüz karar verilmedi. Bunu belirteyim. Tabii ki son kararı teknik heyet ve Trabzonspor yönetimi verecek. Başkan bu konuda daha titiz çalışmalar yürüttüğünü ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.